Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bu kıvırcıklar bayağı şöyle mor, biraz daha açık görünüyor. Ama sanki bunlar böyle doruk çıkartmaya başladı. Biz deriz doruk daha büyümeden böyle yapacağım. Belki filizlenir arkadaşlar. Bu şekil toplayacağım inşallah. Nasılsınız değerli arkadaşlar? İyi misiniz? Sizler ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Ben de işte böyle çalışıyorum. İşten çıkıp biraz burada uğraşıyorum. Ziyan olmasın en iyisi arkadaşlar. Böyle tohum, tohuma kalkacak yani. Doruk dedim, tohuma kalkacak. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Yaz diye mi? Evet, mısırlarım. Bakın arkadaşlar, bunlar da böyle e, göbek marul. Şöyle sepetimi getireyim. Bunları böyle iyicene katlamadan toplayacağım arkadaşlar. Biraz iş yerine götürürüm. Biraz komşularıma veririm. Biraz biz yeriz. İnşallah tekrar filizlenir. Mısırlarım arkadaşlar. Bakın size salatalıklarımı göstereyim. Evet, minnak minnak salatalıklarım var değerli arkadaşlar. Ay, ilaç şey e, ne diyemedim de şey yapmıştım. Bitkilerden dökerken salatalığa da gelmiş arkadaşlar. Doğal sıvı gübre. Evet. Şöyle minnak minnak çıkıyorlar. Bunlar bodur salatalık arkadaşlar. Bakın. Böyle daha büyümeden salatalık veriyorlar. Maşallah, subhanallah. Evet, marullarım. Bunların böyle hemen büyümeden doruk çıkartmalarına üzüldüm. Neden böyle yaptılar bilmiyorum arkadaşlar. Çok çabuk tohuma kalkmaya başladılar. Havalardan herhalde, bilmiyorum ama mısırlarım da çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, mısırlarıma nasıl güzel oldular. Bunlar da patatesleyim. Çok güzel oldular. Şunlara bakar mısınız? Şu artık baklalarım arkadaşlar. Mesela buraları zamanı geçti ya. Şöyle koparacağım üstlerinden. Zaten bu aşağılarından tohumluk bırakmıştım. Daha çiçek açmayacak buralarından. Şöyle gösterebilir miyim? Bunları sıvı gübre yapacağım. Bunlardan süper sıvı gübre oluyor, faydalı bitkilere. Ben böyle her sene yapıyorum bunlardan arkadaşlar. Ziyan da olmuyor. Bunlardan böyle sıvı gübre yapacağım. Hepsini böyle doruklarını kırpacağım. <laughs> Tohumluklarıma bakın nasıl sarkıyor. Yani hiç toplayıp pişirmedim de aslında şu uçlarındaki küçüklerden toplasam. Bakın arkadaşlar nasıl büyümüş. Patateslerim süper. Evet, hatmi güllerim. Evet, benden size gelsin arkadaşlar bu güzellikler. Çok güzel. Evet, bir koyu renk var böyle. Açık renk var. Çok uzadılar arkadaşlar. Bakar mısınız? Ta ağacıyla birlikte oldu bunlar vallahi. <laughs> Nasıl güzel büyüdüler ya. Oo, ağacı takıp. Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Maşallah subhanallah nasıl çok büyüdü ya. Oo, daha da büyüyor. Oy oy oy. Rengi çok güzel. Evet, ıtır çiçeğim de hala açıyor arkadaşlar. Parfüm kokulu ıtır çiçeği. Çok güzel kokuyor bunun kokusu. Süper. Evet değerli arkadaşlar bakın. Gelincik otlarımın çiçekleri. Bunlar böyle kurusun arkadaşlar. Böyle kuruyacak bu şekil. Şu yaşlar. Kuruyanlar var içinde. Bunları ben böyle bu şekil bahçeye atıvereceğim arkadaşlar. Ba- belki şöyle bazılarını da ufalar, ufalayıp atarım. Bunların tohumları çok küçük. Bahçeye atıvereceğim. Yani bunlar ne zaman kurursa o zaman atacağım. Yani şu zaman ekeyim bu zaman ekeyim şey yok. Seneye tekrar çıkıyor. Öyle yapıyorum. Yani zamanı geldiği zaman bu gelincik otu zamanı o zaman çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Derya deniz gibi benim bu ezan çiçeklerim. Çok güzel oldular. Çok süper. Yani hala açıyorlar. Coştular, coştular. Biraz da rüzgarlı. Bakın dans ediyorlar sanki. Evet Nesibeciğim böyle taşların üstüne diktiğim ezan çiçeklerim de açmaya başladı. Hepsi de tuttular. Şöyle dibine de papatya diktim. Burada da buz çiçeğim var. Evet, buz çiçeğim de coştu bayağı. Büyüdü arkadaşlar. İşte bunlara e, şey e, doğal gübre, sıvı gübre yapıyorum bitkilerden. Veriyorum. Bunları da yeni diktim. Bakalım olacak mı böyle. Evet arkadaşlar bakın. Benim tohumluk pazım. <laughs> Ağaç gibi ağaç. Pazı demeye şahit istiyor arkadaşlar. Bakın. Bunun sapları beyaz beyaz çok güzel oluyor. Tohum bıraktım bunu. Süper. Evet, şunlar da papatyalar. İnşallah açacaklar. Bunlar da büyüyorlar arkadaşlar. Vallahi benim bu telefonumun rengi niye böyle ben anlamadım. Evet, şu anda. Teşekkür ederim. Çiçeklerini çekebilir miyim diye izin aldılar yoldan geçenler. Dedim çekebilirsiniz. Böyle rüzgarda hep çok boylandıkları için yattılar bunlar. Baksana yattılar hep arkadaşlar. Ya bunların çiçekleri bir kibar bir kibar. Maşallah subhanallah. Çok bereketli. Evet arkadaşlar. Kazı kökü demeye bin şahit istiyor. Vallahi ağaç gibi oldu ya. Bakar mısınız? Ağaç sanki ağaç kökü ağaç. Bu kadar kalınlaştı ki. Evet. Şunları aslında toplayıp yenilebilir ziyan olmasın diye. Ay çok güzel ya maşallah. Büyüdü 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 coştu coştu coştu. Evet arkadaşlar, bu da böyle beyaz üzüm. Geçen sene bundan vallahi bir iki kilo üzüm topladık. Ama bu sene öyle fazla yok herhalde. Böyle birkaç salkım var işte. beş altı salkım kadar. Bilmiyorum uçlarından da daha verir mi? Evet, dans ediyor rüzgarda çiçekler arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel bir rüzgar var hafiften. Süper.
Evet, akşam ezanı okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. Celal Allah. Bu da katır tırnağı. Öyle ezanla birlikte. Yurt dışındaki değerli arkadaşlarım, güzelliklerle birlikte ezan sesimiz size gelsin inşallah. Tabii ki herkese gelsin. Ya şu güzelliklere. Bunlar çok güzel kokuyor. Evet, hodanlarım tekrar büyüdü arkadaşlar. Ama toplamayacağım bu artık böyle, tamam. Oo, mikrofonda takılma oldu. Kıvırcık tohumlarım. Oo. Aşkın gözyaşı. Vallahi açacak. <laughs> Kırpmıştım arkadaşlar. Bu yine yaşlanmıştı. La ilahe illallah. Kıvırcık tohumlarım arkadaşlar. Affet Yüce Rabbim, affet. Şurada oluşmaya başladı. Bayağı oluşmaya başladı şurada kıvırcık tohumlar arkadaşlar. Evet. Bakalım bu taşlar kapanacak mı böyle çiçeklerle? İnşallah kapanır. Şöyle burada da arkadaşlar yabani semizotu çıktı. Şimdi gece olduğu için yaprakları biraz kapanmış. Sabahları daha açık oluyor.
Vallahi tohumluklarım sanki ağaç ağaç çok büyüdüler. Şöyle. Yabani çilekler. Oo, tohumluklar nasıl büyüdü arkadaşlar böyle. Çok boyattılar, çok. Ağaç gibi oldular vallahi. Biberiyelerim tekrar yetişti. Şöyle. Evet, buraya doğru salatalık. Buraya doğru marullardan silledim arkadaşlar. Şöyle mısır, kıvırcık. İşte bir şeyler, şu, şunları dolduracağım inşallah bugün. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum inşallah arkadaşlar. Evet, sizlere bu şöyle güzelliklerle veda edeyim değerli arkadaşlar. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.